Merhabalar, Kingsman'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Match Day'de maç yapacağız. Olimpik Lyon'u aldık. Neden Olimpik Lyon'u aldım arkadaşlar biliyor musunuz? Mütevazi takımları seviyorum. Ee, istersem yani Bayern Münih'i de alabilirdim ama Paris Saint Germain olsun, Juventus, ama ben Olimpik Lyon'u tercih ettim. Puanım bin yetmiş bir. Bakalım rakibin puanı kaç? Güncelleniyor. Evet. Rakibi bekliyoruz. Rakip bin yüz elli dört arkadaşlar. Liverpool geldi. Gerçekten e, zorlu bir rakip. E, kadromuz şu şekilde. Dinayer savunmada. Marcelo kalecimiz, Pau Lopez, Marçal, Dubos. İleride ise Musa Dembele, Memphis Depay, Max Kone var arkadaşlar. Bakalım rakibin kadrosuna hemen kısaca bakalım. Biliyorsunuz zaten, bakmaya da gerek yok. Van Dijk, e, Salah, Mane, Firmino, Fabinho, Robertson, Arnold, Alisson. Müthiş bir kadro var. Kom Arena'da oynuyoruz. Deplasmanda Olimpik Lyon. Rakibimiz zor. Gerçekten zor. Geçen senenin, hatta geçen sene demeyelim, bu senenin şampiyonuydu Liverpool. Gerçekten çok zor bir maç olacak arkadaşlar. Böyle hatalar da yaparsak daha da zorlaşacak bizim için. Ve bir sıfır, daha dakika dört. Böyle bir hata yapmamamız gerekiyordu. Özellikle Muhammed Salah varken bu tarz hatalar kesinlikle ağır bedeller ödetir arkadaşlar. bir sıfır oldu. Daha dördüncü dakikada yedik golü. Yani bize yakışmayan bir e, hareket oldu. Bruno şimdi Olimpik Lyon tekrardan bakalım beraberliği yakalayabilecek mi? Marcelo, Dubos, Max Kone, Dubos, Thiago Mendes, Aouar, Bruno. Yine kötü bir pas. Fernando Marçal, Dinayer, Fernando Marçal, Bruno. Bruno gelmedi. Ee, Mepay. Alexander Arnold. Gomez. Hadi baskı yapmamız lazım çocuklar. Defansın arkasına Van Dijk'tan ama başarılı bir pas olmadı. Thiago Mendes. Dembele Max Kone'yi bıraktı. Max Kone Depay'ı gördü. Depay, çok güzel paslar bunlar. Güzel paslar ama sonuç gelmedi. Fabinho, Liverpool'da top şimdi. Wijnaldum'a verdi Hollandalı. Pası Firmino. Hızlı çıkıyor Liverpool. Muhammed Salah kaptırdı Fernando Marçal. Depay şimdi.
Depay geçemiyor Anderson'ı. Şimdi Thiago Mendes. Nereye Thiago? Nereye? Thiago anlamsız bir pas attı. Max Kone. Mendes. Aouar. Depay. Bruno. Bruno. Seni aptal. Şimdi Bruno tekrar. Memphis Depay. Arnold'u geçmesi çok zor. Memphis Depay geçmiyor savunmadan. Savunması ve hücumu çok sağlam. Salah gidiyor. Salah çok tehlikeli. Salah. Salah kötü bir tercih. Anthony Lopez'de top. Memphis Depay. Max Kone boşta kaldı. Max Kone. Max Kone. Dembele hocam faulü çal. Penaltı mı? Penaltı mı? Bakalım. Orada Dembele'nin gol yapması gerekirdi ama yapamadı. Şimdi Depay. Memphis Depay. Memphis Depay Alisson'da kaldı. Wijnaldum. Çok güzel pas. Seydou Mane gidiyor. Seydou Mane. Seydou Mane. Kaleci Anthony Lopez. Bravo. Firmino direkte patladı. Firmino direkte patladı. İlk yarıda ikinci gol geliyordu. Rakibimiz çok zorlu gerçekten. Alexander Arnold. Alexander Arnold. Şimdi köşe vuruşu. Değişiyor köşe vuruşunu kullanan isim. Muhammed Salah kullanacak. Kaleye mi vuracak acaba? Kaleye vurabilir. Ya da ön direğe doğru tercih etti. Muhammed Salah. Muhammed Salah geçemedi. Devam etti hakem ama olmadı. Kötü bir pas. Topla oynamada öndeyiz ama isabetli şutumuz yok. Gerçekten büyük sıkıntı. Bakalım ikinci yarı neler olacak. Ve ikinci yarı başlıyor. Musa Dembele. Bruno. Fernando Marçal. Depay. Naby Keita'yı kaptırdı. Depay. Aouar. Aouar çok kötü bir pas. Aouar bravo. Nasıl bir pas attı ben de anlamadım. Gerçekten şaştı. Ee, Van Dijk'ı görünce bir anda korktu. Aouar. Nasıl geçeceğim ben bunu der gibi. Bruno. Aouar.
Aouar hocam faul olması lazım ama taç. Max Kone. Max Kone offside galiba. Musa Dembele offside'da. Gol gelebilirdi bu atakta ama offside yakalandı Musa Dembele. Alexander Arnold, şimdi Fabinho. Fabinho'nun pası Depay. Aouar. Kötü paslar. Bruno. Van Dijk her topu almak zorunda hissediyor kendini herhalde. Mendes. Aouar. Mendes. Dembele şık hareketler ama yemedi. Gomez, Marcelo. İsabetli paslar gelmedi. Max Kone. Bravo. Faulü çalıyor ama orada niyeti faul değildi. Sanıyorum. Sarı kart çıktı bir de. Bruno faul yaptı ve sarı kartı yedi. Evet, Mendes. Mendes Dembele'yi düşündü ama çok alakasız bir top. Miller. Kaleci Anthony Lopez'e kadar geldi. Dubois. Müthiş çalım Max Kone. Max Kone çok sert bir müdahale. Sarı kart hak etti hakem. Belki de kırmızı kart da olabilirdi. Çok şık bir çalım. Ama hakem sarı kartı tercih etti. Max Kone. Dembele vur. Dembele vur ne olur. Bruno. Depay. Depay vurdu. Max Kone vur. Max Kone.
Tremendous fighting spirit. There's a real belief that they can still have a say.
Max Kone vuramadı. Dubois. Yorulmuş artık Kone. Bruno. Max Kone. Dubois. Kone. Aouar. Bruno. Depay. Dembele. Dembele çıkartamadı ayağından topu bir türlü. Dembele'yi düşündü. Dembele doksan artı birde. Musa Dembele.
Şok oldu Liverpool. Müthiş bir pas. Gerçekten güzel bir puan gelecek. Beraberlik de güzel bizim için. Bitirdi hakem bir bir ama bir bire bile seviniyoruz. Çünkü rakibin puanı iyiydi. Bizden iyiydi ve güzel bir puan alacağız. İkinci yarı iyi oynadık. Belki de galibiyetle de sonlanabilirdi ama fazla pozisyona giremedik. Rakip çok sağlamdı. Güzel bir video oldu arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Tabii ki desteklemek için arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız beni sevindirirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
With the body screaming dog. Never saw the back.